Nasıl? Dünya güzel değil mi?
Hmm, harbiden güzel.
Bir de içeri gör.
Huu, ben içeri gidiyorum.
Bekle.
Vay, dediğin kadar varmış. Sen bunları nasıl yaptın ya? Ne kadar uğraştın bunları yapmak için?
Fazla uğraşmadım.
E, bu chestlerin hepsinin içi dolu.
Basit eşyalar onlar.
<laughs> Ocakta yapmışsın. Başka başka başka. Aa, kek.
İzin aldın mı?
Özür dilerim, izin almadan yedim.
Tamam, bu seferlik seni affettim.
Sağ ol, çok iyisin.
Huyum kurusun.
Arkana baksana be.
Boş ver.
Ben bu map'te nasıl yaşayacağım? Senin eşyalarından biraz alsam olur mu?
Olmaz. Takip et beni. Eşyalarını ağaçtan yapacaksın.
E şimdi ne yapacağız?
Kıracaksın.
Neyle?
Elinle.
Deneyeceğim. Buna bir saat vursam yine kırılmaz ya.
Devam et.
Of, tamam.
Vur vur, sert vur.
Aha, kırıldı. Oley, kırıldı.
Tamam, ben çıkıyorum.
Başka bir şey öğretmeyeceğim mi?
En iyi kuralı öğrettim. Gerisi sende. Bye.
Of. Ne yapacağım ben şimdi ya? Dur, şunun chest'te güzel eşyalar vardır. Kapıyı da açık unutmuş. Bu ne ya? Aa! Yanıyorum lan! Su getirin aa! Aa! Lan yanıyorum, yanıyorum! Lan yanıyorum, yanıyorum! Aha su! Oh!
Hey, nereye kayboldun iki dakikada? Oha lan, ev yanıyor. Ne yaptın lan eve?
Ee, ejderhanın biri ateş püskürttü.
Emin misin?
Evet.
O ejderhanın ta